Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin üzerine, aile efradının, sahabe efendilerimizin cümlesinin üzerine olsun inşallah. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Nisa suresinin 35. ayetinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in khiftum şiqaqa beynihime. Ve in hi. Tenvin veya nun sakinden sonra hı harfi gelirse izhardır, tutulmaz. Normal okunur, geçilir. İzhar harfleri 5 tanedir. Tenvin veya nun sakinden sonra 5 harf gelirse tutulmaz. Bu harfler hangileridir? Elif, H, H komşu harfler, Ayn, Gayn komşu harfler, bir de H. Ve in khiftum. H harfini çıkaralım. H esre hi. H değil de hi. Khiftum. Şiqaqa. Gamet tabi. Beynihime. Mehmet tabi. Harfi mette mimi çeken elif var. Sebebi metten hemze gelmediği için, uzatma sebebi olarak hemze gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Bir elif miktarı demek bir parmak kaldırıp indirinceye kadar geçen zamandır. Şöyle ki me feb'athü feb b harfinin üzerine cezim gelince galgala olur. Feb feb'athü fü peltekse bir kıvrık olursa ve üzerinde 3 nokta olur ise o peltekse, 3 tane kıvrık olur ise üzerinde 3 nokta olur ise şındır bakınız. Şın ile s'nin arasındaki farkı görün. Bazı kardeşlerimiz karıştırdığı için açıklama gereği yapıyorum. Bilenlerden özür diliyorum. Febe'athü. Bu da met tabi. Uzatma harflerinden vav gelmiş bu defa. Hakemem min ehlihi. Hakemem min. Tenvin. En, in, ün. Veya nun sakinden sonra mim harfi gelince idgam ma'al ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulur. Demek ki mim harfi gelince harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Şöyle ki hakemem min.
Ehlihi. Nun sakinden sonra yine ne geldi? Elif geldi. Bu defa elif geldi. Yine ishardır. Tutmuyoruz. Min ehlihi. Hi met tabi bir elif uzatıyoruz. H zamirinin özelliği şudur. H zamirinden önceki harfin harekesi varsa H zamiri çeker. Bakalım H zamirinden önce hangi harf var? Lam. Esresi var mı? Var. O zaman çekiyoruz. Hareket ederken üstün esre ötürü de olabilirdi. Ehlihi ve hakemem min. Yine teminden sonra mim geldi. İdgam maligunne. Harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Hakemem min. Ehlihe. Nun sakinden sonra yine elif geldi. Tutmuyoruz. Elif, ha, hı, ayn, gayn, h harflerini tutmuyoruz. Ezberleyelim. Min ehlihe. Cim durağı var. Cim durağında durabiliriz. Ve geçebiliriz de. Bugün isterseniz tecvid kurallarımızdan Kur'an-ı Kerim'deki vakıf ve vasıl, geçiş üzerindeki işaretler üzerinde duralım. Şöyle ki durağın sonunda mim varsa kesinlikle durulması gerekir. T durağı var ise durulması lazım. Geçilmesi caiz ama durmak daha eftaldir. Cim geçilebilir, durmak daha uygundur. Durmak manayı bozmaz. Demek ki t ve cim durağında durmak daha evladır. Gıf, dur manasına gelen bu işarette durmak daha uygundur. Zaten gıf dur demek, dur diyor. Sad, nefesi yetmezse durmasının cevaz vardır. Tekrar baştan okumaya gerek yoktur. Yani geçilmesi daha uygundur. Ama durulabilir. Gaf, geçme işaretidir. Durmak da caizdir. Durulduğunda baştan geri alınmaz. Buna da geçmek daha uygundur. Ancak durulabilir. Durduğumuz zaman da geriden almıyoruz. Z, durulması caizdir. Fakat geçmek durmaktan daha evladır. Daha uygundur. Demek ki Z durağında geçmek daha evladır. Durmamak gerekir. Ama nefesimiz yetmezse durabiliriz. Lam elif. Durulması kesinlikle caiz değildir. Yani durmamak gerekir. Sadece ayetlerin bitimindeki lam eliflerde durması caizdir. Ayetin sonunda ayetin sonuna konduysa durabiliriz. Ayetin ortasındaki lam eliflerde durulması kesinlikle caiz değildir. Durursak da geriden almamız gerekiyor. Ayn. Anlatılan Kıssa ve konunun bittiğini bildirdiği için bu işarette durması gerekir. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir kıssa, bir hikaye anlatıyor. Musa peygamberin kıssası anlatıyor. Veya bir konu anlatıyor. Faiz konusu anlatıyor. Bunun bittiğini gösterir ayın durağı. Bu işarette durması gerekir. İmam namaz kıldırıyorsa bu işareti keser ve rükûya gider. Çünkü yeni bir konu başlamıştır. 3 nokta. Çok kısa ara ile gelen bu 3 noktanın birincisinde durulursa ikincisinde durulmaz. İkincisinde durulacaksa birincisinde durulmaz. Yani bu üç noktadan birinde durması gerekir, diğerinde durmamak gerekir. O tercih bize kalmış. Evet, Kur'an-ı Kerim'deki vakıf işaretlerini böylece görmüş olduk. Hemen dersimize devam edelim. İn yuridü. Tenvin veya nun sakinden sonra y harfi gelince yemnü ve idgam malikünün harfleridir. Harf birbirine katılır ve tutulur. Hangi harflerde katılır ve tutulur? Y, mim, nun, vav. Bunlar idgam malikünün harfleridir. Şöyle ki İ yuride, İ yuride. Evet. Dalı çeken ne var burada? Elif var. Harfi metten, uzatma harflerinden. Sev metten uzatma sebebi olarak hemen hemze gelmiş. O zaman dört elif uzatıyoruz. Metni munfasıldır. Yüride ayrı bir kelime, islahan ayrı bir kelimedir. Zaten ikinci kelimenin başında uzun hemze geliyor ise o metni munfasıldır. İ yüride islahan is. Sat kalın olduğu için is, i diyoruz ama satı kalın okuyoruz. Is, is değil. O zaman sin harfi olur. Is, la hay yuveffikillahu. Yine tenvinden sonra y geldi. İdgam malikune harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. İs, la hay yuveffi gillahu gi gillahu. Allah lafzını ince okuduk. Lafzatullah. Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa Allah lafzı ince okunur. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün ve ötüren olursa Allah lafzı kalın okunur. Beynehumâ. Eğer duraklarda çekerek durulur. Beynehumâ innallâhe. Nun üzerine şedde gelince tutuyoruz. İnnallâhe Kâne met tabi alimen habira. Tenvinden sonra h harfi geldi. İzhar harfi de tutmuyoruz. Alimen habira. Duraklarda iki üstünlerde e, a diye çekerek durulur. Habira gibi. Ve'budullâhe. Ve'budullâhe. Allah lafzını kalın okudum. Çünkü önceki harfin harekesi ötüre. Ve la tüşriku bihi. La met tabi. Lam elifin elifi çekiyor. Kef met tabi. Bihi hi met tabi. Şey'ev ve bil valideyni. Tenvinden sonra bu defa ne gelmiş? Vav gelmiş. O da idgam maligunne harfi. Harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Şey'ev ve bil valideyni ihsanen. İhsa. İ diyoruz. İh h harfini çıkarıyoruz. İh demiyoruz. H diyor. H çıkarmıyoruz. H çıkarıyoruz. İh. Senev ve yine tenvinden sonra vav gelmiş. Nev ve bizil gurbe ve bizi peltekze ve bizil gurbe. Ra'yı burada kalın okuyoruz. Niçin? Ra sakin olsa, Ra'dan önceki harf üstün ve ötüre olsa Ra kalın okunur. Gurbe B met tabi. Vel yetame vel mesakini. Burada sini çeken harfi metten uzatma harfinden elif gelmiş, harekesi olmayan elif gelmiş, sini e diye çekiyor. Kefi ise uzatma harflerinden met harfi y gelmiş, bir elif miktarı i diye uzatıyor. Kini vel mesakini vel ve vel cari zil gurbe peltekze vel cari zil gurbe vel caril cunubi vel caril cunubi vel caril cunubi ve sahibi sat kalın ve sahibi hi. Bir de harfine ı i'den bir gidiş var. Hi hibi bil cembi. Cenbi yazıyor ama biz cembi diyoruz. Mim olarak tutuyoruz. Bu iklaptır. Tecvid kuralına iklaptır. Tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelince iklap olur. Mim gibi tutulur. Cembi.
Ve be nissebili. B harfinin üzerine gelince galgala olur. Ve be nissebili. Lam alif durağı var. Durmuyoruz. Zaten geçiyoruz. Ve ma meleket eymanukum innallâhe. Nun üzerine şedde var, tutuyoruz. Allah lafzını kalın okuyoruz. Öncesi üstün olduğu için. Lem uzatıyoruz ama H harfini uzatmıyoruz. İnnallâhe la met tabi bir elif. La yuhibbu men kâne. Tenvin veya nun sakinden sonra kef harfi gelince ne olur? İhfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. Genizden burundan ses getirerek tutulur. Biz bunu ihfa diyoruz. Men kâne. Pekala, soru 1. Tenvin veya nun sakinden sonra ihfa harflerinden 3 tanesi çok geliyor. Hangi harflerdir onlar? Ödev konusu. Ama ben hemen şimdi kopya vereyim. Kef harfi, F harfi, bir de T. Kefete. Kefete unutmayalım. Kefete. Kef gelmiş bakınız. Men kâne. Evet. Muh. Muh. Hı harfini çıkaralım. Muh. Telen fehura. Muh. Te. Met tabi. Len fe. Fehura. Hı çıkaralım yine. Fehura. Fehura. Bakınız ne dedim ben? Kef çok gelir. F çok gelir. Kefete dedim. Bak hemen geldi. Kefete. Kefete. Harfleri çok gelir. Ellezine peltek zel. Ellezine yebhalune. B'nin cezm var. Galgala yapıyoruz. Yeb h'nın üstüne var. Ha. Yebhalune ve ye'murûnen nâse ve ye diye vurdurdum. Çünkü elifin üzerinde cezim var. Ve ye mü me ötüre mü ra ötüre ru u mü u ve ye mü ru met tabi nen nâse tuttum ve met tabi yaptım. Bir elif uzattım. Şöyle ki ve ye'murûnen nâse bil Buhli. Bil buhh. Bül buhli. Ve yektumune mâ âtâhumullahu. Mimi çeken ne var burada? Harfi metten uzatma harflerinden elif gelmiş. Harekesi yok. Bu üstün mimin. Elif uzat diyor mimi. M. Pekala. Karşısında hemen ne gelmiş? Sebebi metten uzatma sebebi olarak hemze gelmiş. Bu hemze geldiği için zaten uzatıyoruz. Bundan dolayı uzatma sebebi diyoruz. Sebebi met diyoruz. Me etehumullahu. E met tabi, T met tabi. Bu Y hareketsiz, etkisiz Y. Düzeltiyorum, etkisiz Y. Üzerindeki çeker asarı işaretine bakarız. Min fadlih. Min diye tuttum. Tenvin veya nun sakinden sonra bakın hemen F harfi geldi. Evet, soru 1. Pardon, soru 2. Tenvin veya nun sakinden sonra ihfa harflerinden hangisi daha çok geliyor? Hangileri daha çok geliyor? Evet. K, F, T. Kef geldi. Evet. Kef geldi. Şimdi ne geldi? F geldi bakınız. Min fadli. Fad diye galgala yapmıyoruz. Bu Z harfi değildir. Faz da değildir. Min fadli. T durağı var. Durduğumuz zaman bu H harfi çekerek durulmaz. Fadlihi denmez. Fadlih diye durulur. Ve e'tedne galgale. Dalın üzerine cezim gelince galgale olur. Ve e'tedne lil kafirine. Kafirine. Metti tabi. Azabem mühine. Peltek z metti tabi. Azâ. Tenvin ve nun sakinden sonra mim harfi gelince ne olur? İdgam ma'al günah olur. İdgam ma'al günah harfleri hangileriydi? Ye, mim, nun, vav, yem, nüve. Bakın mim gelmiş. Yem, nüvenin mimi gelmiş. O zaman harfi birbirine katalım ve tutalım. Azâben mühînâ. Sadakallahul azim. Şimdi de hızlı bir şekilde işlediğimiz yeri okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in khiftum şiqaqa beynihima feb'athû hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha İn yurida islahan yuveffikillahu beynehuma innallâhe kâne alimen habîrâ. Ve'budullâhe ve lâ tüşrikû bihi şey'en ve bil valideyni ihsânen ve bizil gurbâ vel yetâmâ vel mesâkîni vel câri zil gurbâ vel câril cunubi ves sahibi bil cembi ve be'nis sebili ve mâ meleket eymanukum innallâhe lâ yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Ellezîne yebhalûne ve ye'murûnen nâse bil buhli ve yektumûne mâ âtâhumullahu min fadlih ve a'tednâ lil kâfirîne azâben mühînâ. Sadakallahul azîm. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, başka bir derste başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.